Desteklemekle mükellefiz. Değerli dostlarım, ben ilk sözü Sayın Fatma Gülay Güner hanımefendiye e, vereceğim. Hanımlara duyduğumuz saygıdan dolayı, biliyorsunuz bizler hanımdan hep korkarız, hep çekiniriz. Hanım ne derse evde o olur. E, dolayısıyla e, Avukat e, Güner genel hukuk kuralları içerisinde askerlerin sorunları, talepleri vesaire e, görüş ve düşüncelerini istirham ediyoruz. Buyurun efendim.
Ben <clears throat> ben ben de öncelikle e, özellikle derneğin kuruluşunu kutluyorum ve e, Dünya Astsubaylar Günü'nü de hepinizin gününde kutluyorum. E, ben e, Sayın Dernek Başkanımızın e, değerli çalışma ve diğer üyelerin, tabii ki buradaki tüm üyelerin çalışmalarının çok değerli olduğunu kabul ediyorum. Çünkü ben emekli hakimim. Ben de çok fazla illerde, ilçelerde çalıştım ve bir kaymakam eşi olarak da çalıştığım için hep birlikte e, subay, astsubay hep iç içe kaldık, hep iç içe çalıştık ve ben şimdi emekli oldum, Ankara'da e, avukatlık yapıyorum. Benim de oğlum, kızım, işte sizin çocuklarınızla, diğer subay çocuklarla hep beraber oldu. Birlikte bir yerlerde yemek yedik, oturduk, birbirimize gittik, geldik. Benim ilk önce bu olaydaki dikkat, dikkatim e, bu seneki çalışmalarda tesadüfen, bu ayrımı hep biliyorduk zaten. Böyle bir ayrımlar, sıkıntılar, e, eşitsizlikler, e, sadece hukuk kurallarından kaynaklanmayan, hepsi hukuk kural, mesela bazı bazı şeyler, eşitsizlikler veya bazı haksızlıklarda kanunda yazılı değil ama uygulamadan kaynaklanan haksızlıklar vardı. E, bunların hepsini biliyorduk ama ben bu seneye kadar, hani bu seneki çalışmalara kadar e, bu konular üzerine çok eğilildiğini ve basında, her ortamda, sosyal paylaşım sitelerinde, Twitter'da, Facebook'ta çok güzel bir şekilde dile getirildiğini ve soft bir şekilde, herkesin sahip çıkacağı bir şekilde dile getirildiğini gördüm. Hatta bu anlamda da bunları konuşup konuşurken, hani böyle sorunlar halloldu, ne güzel çalışıldı falan diye bahsederken kendimi burada buldum. Bundan da çok mutluyum. Şimdi öncelikle e, daha önce sizler de hep, hepinizin şahit olduğu gibi derece konusunda birin dördüne çıkılamıyordu. Yine bu çalışmalar bu derneğin kendisine sözü, sözünü çeşitli platformlara taşıdığı için bu konudaki e, problemleri e, bu halloldu ve şimdi birinci derece dördüncü kademesine kadar çıkar, çıkılabiliyor.
Bunun dışında e, en önemli eşitsizliklerden bir tanesi Askeri Ceza Kanunu'nun yüz yetmiş birinci maddesinde subayın astsubaya verebildiği yirmi sekiz güne kadar olan e, direkt o da hapis cezasıdır. O hapis cezasıdır. Bu şimdi bir itirazı olması gerekiyor. Bunun e, bir üst makama itirazı gerekir. Tak diye bir ceza verilemez. Bu, bu maddenin e, özellikle şu anda pek fazla uygula yine bu derneğin çok üzerine gitmiş olmasıyla, bu çalışmaların çok güzel, Sayın Başkanı ve diğer üyelerin çok güzel bir şekilde dile getirmiş olmalarıyla şu anda biraz uygulamada uzak tutuldu ama yasada herhangi bir değişiklik yapılmadığı sürece her an uygulanabilir. Oysa iki seneye kadar olan cezalarda şu anda, iki seneye kadar olan cezalarda e, Ceza Muhakemeleri Kanunu iki yüz otuz birinci maddeye göre hükmün açıklanmasının ertelenmesi diye bir maddemiz var. E, şimdi hükmün açıklanması, ertelenmesi ne demek? İki yıla kadar bir buçuk yıl hapis cezası aldım ben mesela, veya birisi aldı. Bu hiçbir şekilde uygulanmayacak, ertelenecek. Bir daha bir ceza, bir daha suç işlerse ve hatta ertelenmeyecek şey, hatta e, bu sabıkasına bile yazmayacak, hüküm açıklanmayacak. Ancak bu arada bir bununla ilgili bir e, bunun gibi bir başka suç işlerse bu, bu konu da orta gündeme gelecek ve cezasını çekecek. Şimdi bir başkanın verdiği cezalar Yargıtay'dan bozulup geliyor. E şimdi böyle bir durumda e, üstün verdiği cezayla e, astsubayların hapis cezası almış olmaları ve bunun hiçbir şekilde itirazının olmaması e, öncelikle genel hukuk, genel ceza sistemlerine aykırıdır. Ayrıca anayasadaki eşitlik sistemlerine aykırıdır. Diğer bir platforma geçtiğimiz zaman da biz Avrupa e, İnsan Hakları olarak insan hakları sözleşmeleri, bir sürü sözleşmelere imza atmışız. Avrupa sözleşmelerine imza atmışız. Bu sözleşmelere aykırıdır. Bu sözleşmelere aykırı olduğu için de yapılan pek çok başvuru vardır. Ve bu başvuruların çoğusunda da e, ülkemiz tazminata e, mahkum olmaktadır. Buna rağmen bunca yıldır ülkemiz tazminata mahkum oluyor ve bunlar dile getirilmedi. De, sürekli para ödeniyor devlet tarafından. E, bu, bu konuda herhangi bir değişiklik yapılmadı ve e, yapılmadığı için halen de başvurular aynı şekilde sonuçlanacak. Bunun, e, öncelikle bu, bunun değişmesi gerekiyor. Bunun her türlü e, cezanın genel hukuk prensiplerine, mesela ceza, genel ceza Kanununa, özel ceza kanunlarına aykırı olarak özel bir maddeyle, yani askeri ceza kanunu diye özel bir maddeyle cezalandırma yapılamaz. İkinci bir eşitsizlik, sadece subay astsubaya verebilir. Astsubayların bu cezayı verebilme, hapis cezası verebilme yetkileri de yok. Bunun dışında e, idare askeri e, Yüksek İdare Mahkemesi'nin oluşumundan kısaca bahsetmek istiyorum. Bunda da e, beş tane üyeden iki tanesi e, hakim değil. Şimdi hakim olmayan ve bunun bu verdiği kararların daha sonra itirazı da yok. Hakim olmayan üyelerin bulunduğu bir mahkemeyi tam olarak e, bağımsız bir mahkeme olarak kabul edilemez. Yani bu nedenle bu da yine e, tüm diğer mahkemelere Danıştay gibi karar verebildiğine göre Danıştay'la aynı yetkilere sahip olduğunu düşünürsek ki Danıştay'ın bir de idare mahkemeleri olarak e, şeyi vardır, e, bir ilk derecesi vardır. Bu tamamen tek tek ve yetkili olduğu için bunun e, iki, e, tamamen hakimlerden olmamasının da özlük haklarımız konusunda e, bir sıkıntılı olduğunu düşünüyoruz. Böyle bunun da değiştirilmesi gerek, gerekiyor. Şimdi ben kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, medeni kanunla, medeni kanunla ilgili bazı işte değişiklikler yapıldı. O çalışmalarda ben de o zaman kalifiye hakim olarak e, Başbakanlıkta görevlendirildim. Medeni Kanun'un yeni son yapımında da ben bulunmuştum. Burada e, aile mahkemeleri kurulduktan sonra aile mahkemeleri medeni kanuna geçmeyen ama hani ev, evli olmayıp da işte e, kendisine herhangi bir e, birlikte yaşayan veya işte daha önceden evlenmiş evlenmişler, ayrılmışlar, işte e, bu şekilde kendilerine e, herhangi şekilde müessef fiil uygulanan kişilerin taz, tazminat haklarıyla birlikte yaşamaktan dolayı tazminat hakları diye bir bizim medeni kanunda böyle bir şey yok. Ama e, uluslararası sözleşmelerde bu var. Biz de buna imza atmışız. Burada bir aile mahkemesi hakimi bu konuda karar verdi. Bunlar evli değiller ama yine de tazminata da hükmetti veya işte uzaklaşma, aile koruması gibi uzaklaştırma kararı da verdi. Ve bu Yargıtay'da da onandı. Bundan sonra gelişim ne oldu? Bundan sonra gelişim yasa değiştirildi. Yani yasa e, Avrupa'daki Avrupa sözleşmelerinde olduğu gibi değiştirildi. Mahkemenin Kanunda olmadığı halde verdiği, kanunda olmadığı halde verdiği e, şey karar şey Yargıtay Yüksek Mahkeme tarafından kabul edildi. Bunun gibi işte şimdi tabii bireysel başvurular da Anayasa Mahkemesi'ne e, olacak, bundan sonra olacaktır. Bunlarla beraber e, bu yasaların değiş- değişmesi gerekmektedir, haksızlıkların. Zaten her şeyden önemlisi biz hepimiz, yani işte hakim olsun, zaten küçük yerlerde bizler hepimiz birlikte kalmışızdır mutlaka. E, hakimler olsun, savcılar olsun, subaylar olsun, astsubaylar olsun ve çocuklar olsun. Hep birlikte, eşler hep birlikte olmuştu ve bunlar arasında işte ne uygulama, uygulamadaki eşitsizlikler hepsi kesinlikle son derece e, yanlıştı. Hani bunlar yanlış uygulamalar oldu. Bu yanlış uygulamalarda daha çok sizler mağdur oldunuz. Ama bugünlerden sonra bu konulara herkes dikkatini çekti. Türkiye, Türkiye'de herkesin dikkati çekildi bu konularda. Bir de ben e, fazla uzatmadıysam bir de bir, BİMER'e müracaat hakkı olarak bir konuyu not aldım. E, buraya mesela e, müracaat ettiğiniz zaman amirlerin ce- ceza verebilme durumu vardı. Onun için astsubayların hani e, amirlere ceza verecekleri için bilgi, bilgi isteyemeyecekleri böyle bir şey olmayacaktı. Ama e, bu bütün askeri personeli başvurmasının önü bunda da açıldı ve e, önceki dönemlerde üstünün kötü muamelesi şikayet olan personel ancak bir üste konuyu iletebiliyordu. Şikayeti bulunan makam da şikayet edilen üzerinden konuyu çözmeye çalışıyordu. Bu durum şikayetçinin daha çok zarar görmesine yol açabiliyor ve key- keyfi uygulamaları da beraberinde getiriyor. Hatta ceza verilebiliyordu kendilerine. Şimdi bu durumda kim, şimdi kimlikler gizli tutulduğu için şu anda bu, bu konuda herhangi bir şey e, söz konusu değil ve müracaat edilebiliyor. Ayrıca Askeri Yargıtay da bu yönde karar vermiştir. E, ben kısaca, çok kısa bir zaman içerisinde bu konuyu, konulara hazırlandım. Ee, çok da mutlu oldum karşınıza geldiğiniz için, geldiğim için. Başka e, sorulması gereken konular varsa onları da cevaplandıracağım. Ben tekrar tekrar e, Sayın Başkan ve üyelerini kutluyorum. Gerçekten e, benim de e, elimden gelen ne varsa bu, bu konuda sivil bir kişi olarak belirli e, avukatlık yaptığımız belirli şirketlerin kuruluşları da falan yapabileceğimiz hangi uygulama yapabileceğim şey varsa ben de her türlü e, yardıma hazırım ve yeniden Astsubaylar Günü'nüzü kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için.
Fatma Gülay hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Bizim en önemli sorunlarımızdan birisine temas etti. Konu üzerinde gene duracağız. Daha sonra e, soru yöneltmek isteyenler olursa hanımefendiden istirham ederiz. Ben bu arada hepinizden özür dileyerek heyecanımızla, yani bu bizim için bir milat biliyorsunuz. Yani tarih yazıyoruz biz bugün. Bizim TEMAD yönetimi bugün astsubaylarla ilgili bir tarih yazıyor. Dünya Astsubaylar Günü'nü kutluyoruz. Çok önemli bir gün. Bu nedenle hepimiz heyecanlıyız. Ben şahsen çok heyecanlıyım. Dolayısıyla bu heyecanım nedeniyle saygı duruşunu ihmal ettik. Ben hepinizi yirminci yüzyılın en büyük dahisi Mustafa Kemal Atatürk, şehit meslektaşlarımız ve bütün şehitlerimiz ve de TEMAD'ın kurucusu Kerim Kalkan rahmetli başta olmak üzere bugün hayatta olmayan, astsubaylara hizmet eden herkes için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Geldiler sağ olsunlar. Erken ayrılacakları için ikinci sözü ben kendilerine veriyorum. Ee, biliyorsunuz bizim meslek, meslekte olan herkes stres içerisinde ömür sürmektedir. Ee, ben şahsen yirmi yıl stres içerisinde askerlik yaptım. Son derece haksızlıklara maruz kaldık. Strese girmemek imkansızdı. E, stresimizi gittik evimizde hanımımızdan çıkarmaya çalıştık, çocuklarımızdan çıkarmaya çalıştık falan.